Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kasımpaşa Fenerbahçe mücadelesinde seksen izleyicimizlerden on dakikada sizlere yansıtıyoruz her zaman olduğu gibi.
Milli Hero sezonunun altıncı haftasında Kasımpaşa Fenerbahçe maçının tepki videosuyla sizlerleyim. Bildiğiniz gibi bugün yirmi bir Eylül ve Fenerbahçe'de bir başkanlık seçimi var şu anda.
Takip eden tüm futbol severlere keyifli mücadeleler diliyoruz.
Son bilgilere göre Saadettin Saran önde ve inşallah yeni bir başkanlıkla yeni bir düzen içerisinde sevgi, saygıyı, barışı bir arada tutabilecek bir şekilde beraber eski günlere dönebiliriz.
Maçın hakemi Oğuzhan Çakır kontrolleri tamamlamak üzere top sahada Düdük geldi ve mücadele başlıyor.
Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Takımlara başarılar.
Hakemin konuşulmayacağı bir maç temennisiyle let's go!
Semedo. Çağlar. Ederson baskı altında büyük hata.
Ne yapıyorsun? Geri zekalı ne yapıyorsun?
Maçın ikinci dakikası Ederson'un hatasından sonra Ederson dışarıya atıyor topu.
Ya bir sakin ya.
Hemen
Az daha maça gol yiyerek başlayacaktık.
Semedo sağ kanatta. Asensio.
Ederson rica ediyorum. Bu hatalar sana yakışmıyor lütfen.
Mücadele pozisyonla başladı.
Soğukkanlı olabilirsin de abicim.
İkinci dakikada gole yaklaştı Kasımpaşa.
Yapma gerek yok abicim ya. Gerek yok.
Kerem Aktürk kanatta koşu Kerem'den. Kerem iyi kontrol, topu önüne aldı.
Vur.
Kerem pası da verdi şut.
Asensio!
Fenerbahçe üçüncü dakikada öne geçiyor.
Golle geldi. Süper. yirmi bir Diyarbakır. Allah'ına kurban.
İlk asistini yaparken Asensio da ilk golünü Fenerbahçe formasıyla.
Bu arada kaleci gerçekten kolunun altından hatalı bir şeydeydi ama vuruş, teknik çok güzel, çok yerinde.
Üçüncü dakikada pozisyonu Kasımpaşa.
Harikasın.
Fenerbahçe. Golün gelişimini yeniden izliyoruz.
Offside yok. Offside yok abicim. Çok güzel.
Kerem Aktürkoğlu sol ayağıyla topu önüne çok güzel aldı.
Kerem süpersin lan. Çok iyi bırakmışsın. Helal olsun.
Arkadaşını gördü.
Bravo. Helal olsun abicim. Helal olsun.
Düzgün bir vuruş. Yaniotis'in gönderiyor Asensio.
Allah'ım kurbanın olayım bu akşam Ali Koç'tan kurtuluşumuzun galibiyeti olur inşallah bu.
Çok rahat bitirdi.
Amin.
Fenerbahçe kariyerinde ilk kez ilk on birde başladı.
Amin.
Trabzonspor maçında seksen üçüncü dakikada oyuna girmişti.
Allah'ına kurban. Çok güzel başladık. Gözüm hem maçta hem seçim sonuçlarında. Yani şu anda son iki sandıkta bir itiraz var. Sandıkların tekrardan gözden geçirilme ihtimali var ama umarım bir sıkıntı yoktur.
Burada yerde kalmıştı. Cafu kısa süreli bir sakatlık yaşadı. Şimdi o da ayağa kalktı.
İnşallah Ali'yi gönderiyoruz Allah'ın izniyle.
Burada da müdahaleden sonra pozisyon tamamlandıktan sonra sarı kartı gördü Yavuz.
İnşallah en büyük düşmanımızı gönderiyoruz Allah'ın izniyle. Maçla ilgili şunu söyleyeceğim. Golden sonra iki takım da gerçekten bok gibi oynamaya başladı.
Eder Fenerbahçe.
Şu anda maçta tempo falan yok. Sadece biraz atak üretmeye çalışıyorlar. İki takımda da üretkenlik yok. Yani iki takım da gerçekten iyi oynamıyor. Yani golden sonra tamamen düştü. Tempo düştü.
Semedo.
Top bir orada bir burada ama genel anlamda orta sahada geçiyor ve iki takım da çok fazla top kaybı yaşıyor.
Asensio yükseltti. Reis, faul, Cafu yerde.
Baya. Yani şu an benim aklım seçimde. Ali'den kurtulalım, hiçbir şey istemiyorum abicim. Hadi abicim hadi.
Kerem'i gördü. Kerem Aktürkoğlu döndü rakiplere.
Süpersin. Çık.
Kerem'in pası Talisca'ya.
Harikasın abicim, çık.
Tarafı Marco Asensio kontrol etti. Baktı içeriye. Yerden çevirdi savunma.
Vur. Ah. Of.
Çok etkili geldi Fenerbahçe. Sol kanatta Asensio'nun ortası kale önüne doğru yerden çevirdi topu.
Of. Bu arada Şekip Mısıroğlu'nun yaptığı açıklamaya göre bir on on beş dakika daha beklememiz gerekiyor.
Pozisyonu yeniden izliyoruz.
Daha sağlıklı bir sonuç için.
Yakın bir savunma Talisca'ya.
Son sanda iki yüz otuz bir sayı farkla Saadettin Saran giriyor. Yani bu normal şartlarda artık Saadettin Saran'ın başkan olduğunu kesinleştirmiş olacak ama biz yine de tedbir amaçlı resmi sonuçları bekleyelim inşallah.
Asensio ve Kerem yan yanalar.
Hadi Allah'ım kurban olayım ya Rabbil Alemin.
Maçın yirmi beşinci dakikaya tamamlamaktayız.
Kurban olayım, amin. Amin. İkiyi de bulsaydı tam rahatlayacaktık bu arada.
Duruş işaretini vermedi hakem.
Ne oldu bu arada?
Şimdi düdüğünü çaldı.
Ha, tamam.
Asensio uzaklaştı o noktadan.
Hadi.
Kerem Aktürkoğlu köşe vuruşunu kullandı Kerem. Kale sahasına savunma karşıladı ardından Hajradinovic uzaklaştı.
Ya arkadaşım. Hayya bak bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe abicim. Yani oyun olarak sahada yok abicim.
Nelson Semedo.
Açık ve net söyleyeyim.
İrfan Can.
Gerçekten kötü oynuyoruz. Yani şimdi biz golü attıktan sonra normal şartlarda biraz daha rakibi yorup bir şekilde bizim ikinci golü bulmamız gerekirken abicim biz tamamen geriye yaslanıyoruz ve öndeki baskıyla bir anda kontradan gol bulmaya çalışıyoruz.
İrfan Can ters kanada Kerem koştu. Bunu yapamadı. Kerem Aktürkoğlu top dışarıda Fenerbahçe. Güzel
Böyle olmaz abi, böyle olmaz. Olmaz böyle. Yani Kasımpaşa da kötü, biz de kötü oynuyoruz. Yani bir kontraya kim gol atarsa bu böyle maç mı olur abicim ya?
Çağlar görüntüye geldi tribünde.
Yemin ederim sıkıldım maçtan. Yani zaten bak puan kaybedince sinirleniyoruz.
Ben Fred Fenerbahçe'ye Ferdi'ne dokundu.
Kazandığımız bazı maçlarda hakem yüzünden maç konuşamıyoruz.
Hajradinovic.
Hakem bize yardım ettiği için.
Adem Arus.
Ulan şu ana kadar hakem konuşamadık. Öndeyiz. Yine mutlu olamıyoruz. Kötü oynuyoruz diye.
Bıraktı topu Ali Yavuz'a.
Lan hiçbir şekilde sevinemiyoruz.
Hajradinovic'le oynadı. Sıyrıldı Fred'den.
Hadi bir kendinize gelin ya hadi.
Arkadaşı var. Owusu yeniden aldı Hajradinovic. Ali Yavuz. Başakşehir maçından sonra ilk kez tribünde değil seyirci.
Resmi olmayan sonuçlara göre şu anda Saadettin Saran başkan ama biz resmi olan sonuçları alalım. Öyle ben keyfini çıkarıp öyle kutlamamı yapacağım Allah'ın izniyle.
Baldursson. Fred.
Maça da gelirsek abicim maçla alakalı gerçekten gittikçe daha sıkıcı olmaya başlıyor. otuz üçüncü dakikaya girdik şu an itibariyle. Yani bizim artık futbolun bütün heyecanını yaşamamız gereken dakikalardayken daha da sıkıcı olmaya başlıyoruz.
Ali Çağlar işte o noktada. Bir de çalım denedi Çağlar.
Ya kardeşim yemin ediyorum yani sürekli abicim yani birbirleriyle topla oyalanıyorlar.
Faul yapıyor Hajradinovic.
Yani böyle iki takımın da böyle bir ciddiyeti yok sahada. Gerçekten yok abicim. Ya bu maç sabaha kadar ya böyle gider ya berabere gider. Bu ne ya abicim?
Wink yükseltti. Abipke'ye dokunamadı.
Ya vallahi billahi yemin ediyorum abicim.
Skriniar'la birlikte yan yana hareketlendi
Yani Kasımpaşa becerikli olsa şu ana kadar bize en az iki tane atmıştı.
Doğrudan oyun alanının dışına yöneldi işte Pozisyonu yeniden izliyor.
Biz onlardan, onlar bizden beceriksiz. Stoperlerimiz zaten ölü gibi.
Nelson Semedo.
Yani abicim ya biz niye oyun oynayamıyoruz?
Sıyrılmak istedi. İkinci rakibi bir çalım daha denedi Semedo. Taç.
Ya biz niye oyun oynayamıyoruz kardeşim? Ya yemin ediyorum artık yoruldum ya. Lan öndeyim, sevinemiyorum. Ya bu kadar da olmaz ya. Yemin ediyorum bu kadar da olmaz ya. Ya, ya neyi bekliyorsun? Ver.
Açtı. Şimdi gördü Talisca'yı. Baldursson dokundu topa.
Bir taş kullanacaksın, otuz dakika bekliyorsun ya.
Yeniden taç kullanacak Sarı lacivertliler. Nelson Semedo.
Bizim bak takımımızda var ya, oyunu yavaşlatan bir sürü futbolcu var, yemin ediyorum. Sürekli orta sahayı o defansa bir aha bak söylememle vermesi bir oldu.
Şimdi tekrardan Çağlar'a.
Sürekli defansa, defanstan kaleciye, kaleciden defansa, orta saha, orta saha, defans, kaleci. Bu ne lan?
İrfan Can güzel.
Yanlışlıkla atak yapıyoruz ya.
Kerem'in koşusu vardı. Atmadı sola.
Hayret, yanlışlıkla mı verdin?
Asensio. Ceza sahası içinde dört oyuncu var Fenerbahçe'de. Asensio geriye Oosterwolde.
Orta bile açmayı unuttuk. Orta bile açmayı unutmuşuz.
İsmail.
Hani oyuna bakar mısın? Bu nasıl bir oyun ya?
Pası verdikten sonra yerde kaldı. Hemen ayağa kalkıyor İsmail.
Git git, ben bir koşayım. Ver. Git.
Fred. Tekrar aldı topu ayağına. İsmail veremedi pasını ama topu kazanmayı başardı.
Çok güzel, çık.
Şimdi Oosterwolde sol kanat. Kerem Aktürkoğlu. Kerem uzak mesafede. İkili denedi Fenerbahçe.
Git.
Kerem sıyrılamadı.
Ya abi yapma şunu ama ya.
Habib Gueye hızlı hücum şansı Kasımpaşa.
Hepsi kahramanlık peşinde.
Habib Gueye çok süratli. Habib Gueye geçemedi rakiplerini ama faul var dedi hakem.
Ya buna nasıl kırmızı vermiyor?
Pozisyonunda
Ya şu pozisyona kırmızı vermek için neyi bekliyorsun?
ikinci hamleyi yaptı.
Adam tekmeyi yapıştırmış. Versene lan.
Fenerbahçe'nin ikinci gole yaklaştığı pozisyon.
Ver kırmızıyı ya.
Bacaklarıyla topu durdurmayı başardı.
Adam yerde tekme vuruyor resmen ya. Ha git bana, git. Git. Kırmızı kardeşim, net kırmızı kart ya. Adam tekme vuruyor ya.
V A R odasından tavsiye maçın hakemi Oğuzhan Çakır'a.
Bakar mısın Allah aşkına bak. Yerden kayarak geliyor, ayağını çekiyor, sonra bir tane vuruyor şurasına, bir vurmuş bak bak.
V A R odasından sarı kartın rengiyle alakalı potansiyel bir kırmızı kart kontrolü şu anda V A R kontrolünü gerçekleştiriyor Oğuzhan Çakır.
Net kırmızı kart abi, vermen gerekiyor. Net kırmızı kart.
Volkan Bayarslan ve Anıl Usta bu maçın V A R hakemleri. Pozisyonu inceledi.
Ver abicim. Ver.
Cebine gidiyor.
Ver abicim, bravo. Ver abicim. Aferin.
Cafu'nun yanına doğru yöneldi hakem. Sarı kartı iptal etti ve ardından kırmızı kart.
Ha.
İlk yarının on Kasımpaşa.
Bak helal olsun. Adam bak. Helal olsun.
Helal olsun.
Sarı kartın rengi kırmızıya döndü.
Bravo. Adam kırmızı kartlık hareket yaptığını da kabul etti bu arada. Çıkarken sinirlendi ama evet. Kabul etti. Bravo, helal olsun adama. Gerçekten adama helal olsun. Adam kırmızı kartlık hareket yaptığını kabul etti.
Oyundan çıktı. Kırmızı kart gördü Cafu.
Şimdi de itiraz ediyor. Puh, tekro.
Yeniden izliyoruz işte.
Net kırmızı kart abicim, net.
Bu arada Oosterwolde yerde.
Ne oldu ya? Ya o Serval, sen bir kere neye itiraz ediyorsun?
Sizler pozisyonu tekrar izlerken
Adamın üstüne çıkmışsın kardeşim benim. Adamın sırtından destek almışsın.
Oosterwolde yerde kaldı.
İtiraz ediyorsun. O Servol'da ne oldu onu anlamadım. Abicim bir tekrarını bir göstersenize bir görelim ya.
Henüz ayağa kalkabilmiş durumda değil Jadon Oosterwolde.
Ne oldu?
İşte pozisyon bu. Mortada Benoanes ve Oosterwolde arasında yaşanan pozisyon.
Ya bu nasıl bir karaktersizliktir ya? Ya bu nasıl bir şerefsizliktir ya? Püh! Sahtekar!
Sonrasında yerde kaldı Jadon Oosterwolde değerli izleyenler.
Şu an bak, yemin ediyorum şu.
Şu anda iki takım oyuncuları da hakemin yanında.
Şöyle göstereyim. Hafif şöyle bir ayağına şurasında bir dokunuyor. Ay! Aa! Gebermeyesin! Ölmeyesin!
Sağlık ekibini oyuna davet etti ve Oosterwolde
Şu Oosterwolde denen karaktersiz bize geldiğinden beri böyle sahtekarlık yapıyor ya.
dışarı çıkmasını istiyor.
Defol git lan! Bunun gibiler yüzünden Fenerbahçe kimliğine laf geliyor.
Tedavisinin devam edebilmesi için şu anda sağlık ekibi oyun alanına geldi.
Lan ne oldu tedavisi? Ne tedavisi lan? Temas yok doğru düzgün.
Ve Haris Hajradinovic konuştular.
Adam dokunmuş ya.
Maçın hakemiyle konuştular.
Ayıptır lan, ayıptır. Bunun gibiler işte Fenerbahçe'nin adını bozuyor.
altmış gol oynuyor Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğü var. İlk kez kaleyi de gördü Baldursson dışarıya.
En iyi şutunuz olur inşallah. Allah'a şükürler olsun.
altmış üçüncü dakikada ceza sahası
Hamdolsun yeni başkanımız Saadettin Saran. Şükürler olsun.
on dakika önce
Ali Koç'tan kurtulduk, hamdolsun.
Habib Gueye ile ilk isabet bulmuştu Kasımpaşa.
Yani yemin ediyorum.
Burada Fenerbahçe'nin ikinci gole yaklaştı.
Ya deliler gibi sevinmek istiyorum abi. Şükürler olsun.
İstediği dokunuş yapamadı En-Nesyri. Taç atışı kullanıldı.
Hamdolsun.
Morata. Yerinde kalmak için En-Nesyri.
Maç bitsin abicim.
Top Mortada'da kaldı.
Güzel bir keyfini çıkaracağız Allah'ın izniyle.
Karşı karşıya Mortada. Şut gol! Hajradinovic gelişine vurdu. Bekletmeden vurdu, gol attı.
Lan bir cümle bitsin.
on kişiyle golü buluyor Kasımpaşa. Haris Hajradinovic.
Dalga mı geçiyor?
Şubat iki bin yirmi ikiden sonra Fenerbahçe'ye karşı iç sahada gol sevinci yaşayan ilk oyuncu. En son Muleka Fenerbahçe'ye karşı gol attı.
Ulan alt tarafı bir şey söyledim. Püh.
Üç
Ya var ya ben var ya gerçekten bana şom ağzıyım.
Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda Fenerbahçe'ye karşı gol sevinci Haris Hajradinovic.
Gerçekten şom ağzıyım ya.
Bir birlik beraberlik. Sol ayağıyla gelişine vuruyor.
Adamlar on kişi golü buldular.
Kasımpaşa'nın kaptanı beraberliği getiriyor maça.
Ya kardeşim biz zaten ne oynadığımızı bilmiyoruz. Yani ne oynadığımızı bilmiyoruz. Sahada yokuz zaten. Ulan bari dedim ki Ali Koç'tan kurtulduk. Vay Ali Koç mu dedi? Derken o. Hem. Tam dedi kurtuldum. Maçtan sonra kutlamayı yapacağım. Yine kursağımıza kalıyor.
İrfan Can.
Ya biz nasıl bir hayat yaşıyoruz kardeşim? Yani demek ki artık olayın herhalde başkanla da alakası yok. Bir cenabetlik bizim kendi içimizde mi var? Ne lan bu?
Skriniar.
Ne lan bu? İki dakika seviniyoruz.
İlk yarıyı olmadan tamamlamıştı Kasımpaşa.
O da kursağımıza kalıyor ya.
üç şutu vardı. elli üçte ilk isabetli şut. altmış dörtte golü geldi Kasımpaşa'nın.
E kardeşim. Bak bak maç boyunca on üç tane şut çekmiş adamlar, iki tane isabetli.
Çağlar. Skriniar.
Maç boyunca biz dört tane şut çekmişiz, iki tane isabetli.
İrfan Can.
Ben böyle oyunun püh, içine tüküreyim. Hem rezilsiniz lan siz, oyun oynamıyorsunuz, oynamıyorsunuz.
Bıraktı topu Bartu.
Yemin ediyorum var ya, biz her takımın yenilmeyi hak ediyoruz.
Skriniar.
Hele bak ya.
Mert Müldür.
Biraz mutlu oluyorduk.
Bartu'dan tekrar aldı topu Mert. İrfan Can hareketlendi. İrfan Can'a doğru ceza sahasında. İrfan Can kendini yerde buldu. Gözler hakeme döndü oyun sürüyor.
Faul yok mu?
Ayağa kalkamadı İrfan Can. Hızlı hücum şansını yakaladı şimdi Kasımpaşa.
Bakmam lazım.
Savunma arkasına doğru. Habib Gueye hareketlendi. Ceza sahasında Habib Gueye dışarıya.
Az daha iki yiyorduk. Az bak yemin ederim şu yetmiş yedi numaralı Kasımpaşalı'nın sayesinde biz şu anda maça beraber götürüyoruz.
Bir anda pozisyon buldu Habib Gueye. Kaleyi buldu ama dışarıya vuruyor. İrfan Can'ın yerde kaldığı an. Burada penaltı bekledi Fenerbahçe.
Penaltı yok ya, alakası yok abicim. Penaltıyla alakası yok.
Pozisyonun devamı.
Alakası yok penaltıyla abicim.
Karşı Kasımpaşa.
Buna penaltı penaltı basmıyor. Yanına geliyor. Yani
Farklı açılardan Baldurson İrfan Can Kahveci arasındaki pozisyon.
burada da yok bir şey.
İrfan Can henüz kalkamadı.
İrfan Can burada biraz abartmış. Öyle penaltılık bir müdahale, bir sertlik falan hiçbir şekilde yok abicim.
Pozisyonun devamı. Çağlar geride kaldı.
Alakası yok penaltıyla.
Habib Gueye ceza sahasına girdi ama
Alakası yok abicim. Yani yemin ediyorum Fenerbahçe ha böyle bak az daha iki bir oluyordu.
kaleye gidiyor.
Maç bir anda dönüyordu.
Sağlık ekibi oyun alanında.
Bir dakika. Bir dakika dur dur dur. Bir saniye. Hakem
İrfan Can Kahveci'nin sakatlığı devam ediyor değerli izleyenler.
ne yapmaya çalışıyor burada, ben onu anlamadım. Ya bu pozisyon V A R çağırırsa, penaltı verirse var ya, ben bu sefer var ya yeminle ana avrat düz giderim bu sefer. Bak ben çok ağır giderim bu sefer.
altmış dördüncü dakikada beraberliği bulmuşlar Izaredinovic'le Kasımpaşa. Nisan iki bin yirmi birden bu yana ilk kez Süper Lig'de Fenerbahçe karşısında gol sevinci yaşadı o da.
Ya bir şey söyleyeyim mi? İrfan. Bak güzel kardeşim. Bizler de açıları görüyoruz. Bizler de izliyoruz. Yani senin şu bir kere tuttuğun yerde asla bir müdahale yok oraya.
Pozisyon bu. Baldurson İrfan Can.
Ayak ucuna gelirsek şuradan da tam görelim.
Pozisyon içinde iki isim.
Bak.
Farklı açılardan ekranlarınıza taşıyoruz.
Yapma, yapma abi. Gerek yok, ayıptır.
Tedavisi tamamlanmak üzere İrfan Can.
Gerek yok. Gerek yok. Senin böyle bir basma basma da olmamış. Ayaklar yan yana geliyor. Yani şöyle kramponların temas etmesi normal. Bunlara faul mol verilmez. Hele ki penaltı hiç verilmez. Alakası yok. Alakası yok penaltıyla.
Şu an V A R odasıyla da diyalog halinde hakem Oğuzhan Çakır.
Ya sen şimdi gidip penaltı mı vermeyi düşünüyorsun? Ne hayırdır?
Ederson'a bekle dedi. Oyunun şu an için hareketlenmesini istemiyor.
Abi yapmayın. Yapmayın.
Evet, şimdi düdüğünü çaldı.
Helal olsun, devam et şimdi. Gerek yok abicim. Penaltıyla alakası yok bu pozisyonun.
Hazırlığında.
Kerem ne yapmış bu dakikaya kadar kardeşim? Kerem hala oyunda.
Yaptı ortayı Kerem. Skriniar kafayı vurdu.
Gol! Of!
Direğin yanından dışarıya gidiyor. Milan Skriniar.
Ah be!
Çok iyi yükseldi.
Müddet Skriniar.
Kafayı vurdu ama az farkla dışarıya yöneldi top. Yeniden izliyoruz.
Abi iyi vurmuşsun ama maalesef asfaltla dışarıda.
Kaleye uzak mesafede olmasına rağmen harika bir kafa vuruşu Milan Skriniar.
İşte tam yine kalp krizi dakikaları başladı. Yiyecek miyiz, atacak mıyız?
Savunmada da, hücumda da, toplarında çok etkili bugün.
Yani abicim her hafta aynı şeyleri yaşıyoruz. Her hafta aynı şeyleri yaşıyoruz. Ya artık yeter, yemin ederim ben yoruldum sıkıldım ya.
Fenerbahçe yedek kulübesi oyundan çıkan isimler tanıştı Çıktı şu ana kadar Sarı lacivertlilerde.
Ya yemin ederim yoruldum sıkıldım artık ya.
Az önce İrfan Can'a kartı aldı.
Ya insan bir yerde kendini toparlar, düzeltir.
Fred ikinci yarıda oyuna girdi.
Hadi abicim alın maçı. Hazır Ali Koç gitmiş abicim. Rica edelim hadi çifte şekilde sevinelim ya. Çifte kutlama olsun hadi.
Skriniar.
Sesim gitti yine.
Bartu Yar'la oynadı.
Takımın umurunda değil ha. Maç gidiyor, takımın umurunda değil.
Bu kez geçmedi pas. Yine hızlı çıkmaya çalışıyor Kasımpaşa.
Aha, geldiler, ikiye atacaklar.
Sağ aldı topu gidiyor. Pasını da verdi Abdülkerim. Skriniar koştu.
Skriniar bravo, süpersin.
Abdülkerim Top Ederson'da.
Helal olsun. Ya yemin ederim var ya abicim.
Savunma arkasına başladı ikinci yarıda Abdülkerim.
Takımda zerre kadar ciddiyet yok.
Oosterwolde.
Fenerbahçe ruhu yok yok.
Ters kanada doğru verdi pasını. Bu kez Fenerbahçe geliyor.
Yok Fenerbahçe ruhu. İnşallah Saadettin Saran verdiği sözü tutar da gerçekten Fenerbahçe ruhunu geri getirirsin inşallah.
Mert Müldür var içeri. Mert.
Ya abicim adamlar şu armanın ağırlığının farkında değiller.
Hajradinovic.
Ya bak bak Allah aşkına Çağlar'a bak.
Böyle değerlendirdi Nwakaeme.
Abicim sen nasıl bir stopersin ya? Nerede senin kademen?
Abdülkerim koşuğunda başladı.
Ya sen niye doğru yerde pozisyon almayı bilmiyorsun?
Pozisyonu bozuyor.
Bu arada yemin ediyorum ben yetmiş yedi numaralı Kasımpaşalı'ya gerçekten teşekkür ediyorum.
Zaman zaman Çağlar zaman da Skriniar'da bugün Fenerbahçe etkili mücadelelerde
Bu akşam Fenerbahçe üç dört tane yemediyse bu arkadaşın sayesindedir.
ilk kez A milli davet edildi.
Teşekkürler, Allah razı olsun. Becerikli olsaydılar maç şu anda on kişiye rağmen üç bir dört birdi.
Bir sakatlık yaşadı.
Yok abi yok, sahada yokuz, sıfırız abicim, sıfır. Ya biz şunu bekliyoruz ha. Ya yürüyelim, böyle yürürken biraz koşuyor gibi yapalım.
İki takım arasında oynanan son on iki resmi maçta da beraber
İşte buradan bir orta, aha boş kale vurduk, gol oldu. Aha o biz böyle maç kazanalım. Hadi lan oradan.
ikinci olmak üzere.
Hadi.
Kasımpaşa rakibine karşı Haziran iki bin yirmide kazandı ve o maçtan sonra dahi alamadılar.
Küstahlar. Böyle oyun mu oynanır lan?
seksen ikinci dakika bir birlik beraberlik var.
Rakiplerimizin kötü oyunu bizden daha iyi, yemin ederim ya. Ya Galatasaray kötü oynayarak bile maç kazanabiliyor. Atıyor üç tane dört tane. Bize bak. on kişi rakibimiz. Oynadığımız oyuna bak. Oyun yok ortada zaten. Yani ne bekliyorsunuz? Ne olması lazım? Yani bir duran toptan şansa bala gol bulursak bulduk. Bulmadık zaten lige hemen erkenden havluyu zaten atmıştık.
Hakemin yanında bağırıyor. Köşe vuruşunu kullanacak Fenerbahçe.
Artık bornoz atacağız üstümüze. Havlu da kesmiyor artık.
Szymański. Köşe vuruşunu kullandı Szymański. Yaniotis çift yumruk.
Ya abicim şu kornerlerde birazcık zeki olun.
Tehlikeyi uzaklaştırdı Yaniotis.
Biliyorsunuz ki kaleciler genelde bu tarz toplarda yani yükselecekler abi, müdahale edecekler.
Bartu. Mert. Döndü kalesine Nelson.
Ya abicim yedi tane futbolcu ceza sahası içindesiniz. Kalecinin çizgisine göre en az üç taneniz kalecinin önüne doğru geçmeye çalışın.
İsmail.
Ya rica ediyorum ya.
Jadon Oosterwolde.
Şuta bak. on yedi şuta yedi şut.
Bartu.
Fenerbahçe'ye bak. Büyük takıma bak.
Top tekrar İsmail'in ayağında.
on kişi kalan rakibe karşı seksen sekizinci dakikadayız, yaptıklarımıza bak. Ya rezilsin, yazıklar olsun.
Pasını İsmail'e.
Başka bir şey söylemiyorum. Ya gol atsan sevinemiyorum. Hele bak ya.
Sağ kanada Mert.
Ruh yok.
Skriniar.
Ya golün kendi kendine kaleye mi gitmesi gerekiyor?
Kasımpaşa deplasmanında ikinci golü atıyor Sarı Lacivertliler.
Top kendiliğinden mi atsın şu golü?
Bir birlik beraberlik seksen sekizinci dakika.
Baksana yürüyorlar ya, umurlarında değil ya.
Sağ kanattaki koşuyu gördü yine. Mert Müldür iyi kontrol. Sokuldu ceza sahasına. Mert baktı arkadaşlarına, yerden orta savunma ardından Yaniotis. Oyuna girdikten sonra sağ kanatta çok etkili Mert.
Aynen aynen aynen. Maşallah o kadar etkili elli tane pozisyonumuz var.
Uzun paslarla birlikte rakip ceza sahasına sıçramayı başardı ama Kasımpaşa savunmasını geçen Arveladze.
Aynen maşallah. Şunu çok merak ediyorum.
Mamadou Fall kenarda ısınıyor.
Bana abicim biriniz lütfen yorumlarda Allah aşkına mantıklı bir sebep yazın. Şimdi ikinci yarıda artı sekiz verebileceğin kadar ne durdu? Oyunda ne oldu, ne yaşandı da?
Hajradinovic indirdi topu.
Ya arkadaş, şu artı sekizin yerine bütün samimiyetimle söylüyorum, Fenerbahçe gol atana kadar uzatma yazarım daha doğru olur.
Ortada Gonzalez oyundan çıkıyor. doksan artı üçüncü dakikada Mamadou Fall oyuna girecek.
Ben bir Fenerbahçeli olarak gerçekten bu durumdan rahatsızım kardeşim. Yani artı sekizlik ne var şimdi bu ikinci yarıda?
Bir asistle tamamlamış oldu Fenerbahçe karşısındaki performansını asistle tamamlamış ortada Gonzalez takım taraftarlarını alkışladı oyundan çıkarken.
Bana bunu söyler misin? Ya kardeşim bizim gol atmamız için yapıyorsanız bizde o yetenek bir o da o beceri şu anda yok. Rica ediyorum yeter. Neden biz gol atana kadar oyunu mu uzatacaksın?
Hajradinovic takımın en eski oyuncularından, o da beşinci sezon.
Maçın hakkı hakaniyeti en fazla artı dört beş.
Her sezon minimum dört asist yaparak sezon sonunu gördü.
Ayıptır ya.
Ortada beraber
Konuşacağız bunları tabii abicim. Konuşacağız ya. Ne gerek var? Bunlara ne gerek var?
oldukça istikrarlı bir performans sergiliyor. Yaniotis.
Her hafta yemin ediyorum aynı şeyleri konuşuyoruz ya.
Şimdi Mert.
Yap yap devam et sen. Devam et. Şu Oosterwolde kardeşim. Maçın başında da söyledim. Ortasında da söyledim, yine söylüyorum. İşi gücü çirkeflik, kepazelik, hiçbir şeyle hiçbir şey faydası yok.
yedi altmış tamamlanmak üzere hakem baktı bu arada.
Sürekli kavga, tartışma, şiddet. Sen kimsin lan?
Bandaj var.
Ne oluyor lan sana?
Reklam panolarına çarptı.
Sürekli abicim ya nerede bir tartışma varsa orada muhakkak ki şu Oosterwolde'yi görüyoruz.
Ama oyun devam etmesi yeterli.
Ya arkadaşım yapma.
Serbest vuruşu kullandı Mertens.
Kimse senden böyle bir şey istemiyor.
Çağlar kafayı vurdu İsmail.
Yeter ya.
Karşıladı. Skriniar bıraktı Ederson.
Biz takımımızın ciddiyetsizliğine bakar mısın?
doksan artı sekiz'e geldi ama birkaç dakika Robin Gates sakatlığında süre geçti.
Bak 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 Allah aşkına bak. iki dört maçın doksan artı sekizdeyiz.
Çağlar
Yani normalde son dakikanın içerisindeyiz. Fenerbahçe'de ciddiyet yok.
dönemedi Oosterwolde.
Normalde kalecinin hızlı bir degajla topu hücuma göndermesi gerekiyor.
Skriniar.
Yok, kimsede o şey yok abicim.
Bartu'nun pası Mert'e gelmeden Aktürkoğlu karşıladı.
Hiç kimsede öyle bir ciddiyet yok maalesef. Maalesef. Yani her yıl aynı sorunları yaşıyoruz.
Bartu.
Ya abicim
Skriniar.
altıncı haftadayız, altıncı haftada. altıncı haftadayız.
Yeniden Bartu'ya baktı ceza sahasına.
Şu senaryoya bakar mısın?
Bartu yükseldi.
Şu senaryoya bakar mısın?
Herkesi aşan top.
Yani var mı bizim gibi ikinci bir takım dünyada?
Ve tatil alanının dışına gidiyor.
Yok. Zaten dünyada en çok ikinci olan takım sıralamasında ikinci olan yine biziz. Yok. Bizden ikincisi yok abicim.
İki teknik adam.
Siktir git lan.
Tedesco, Arveladze.
Tedesco koymuş. Beceriksiz. Dört sefer kovulmuşsun, seni bu takımın başına getirdiler. Ali Koç gideceğini biliyordu. Gideceğini biliyordu, bunu getirdi başımıza.
Hava topu mücadelesi İsmail. Sekti top.
Yeter be.
Aktürkoğlu bekletmeden savunma arkasına doğru. En-Nesyri koştu, önünü aldı, kaleyi gördü. En-Nesyri dışarıya.
En-Nesyri mi? Tekir o kazma balon. Balon. Şu dolabı sana gökücü koyayım ben. Başka bir şey demiyorum ha.
En-Nesyri yakın mesafede dışarıya vuruyor.
Hem. Ya al, al işte forvetlerimize bak. Forvete bak forvete.
Böyle hareketler ceza sahasına sokuldu.
elli tane pozisyona giriyor, bir tane gol atıyor.
Direğin yanından dışarıya gönderdi.
Hareketlere bak. Tiplere, şekillere bak. Ciddiyetsizliğe bak. Bunlar Fenerbahçe'de gol atmaya çalışıyor.
Gianniotis.
Artı on oynanıyor.
Çağlar vurdu kafayı.
Yani ben boşta söylemiyorum.
Kladovic.
Ben bir Fenerbahçeli olarak her zaman doğruları söyleyeceğim. Gebersenize söyleyeceğim.
Bıraktı, Kladovic oynadı.
Biz gol atana kadar hakemler oyunu oynatıyor.
Şu an top yerde kaldı.
Ayıptır ya.
Oyun devam ediyor.
Hadi abi. Oosterwolde'nin pozisyonunda biraz durdurdun abicim.
Aktürkoğlu sol kanatta. Kerem baktı arkadaşlarına.
Ya abicim maç bitmiş.
Uzun bir top attı En-Nesyri.
Bitir kardeşim, biz gol atamayız.
Ama o faul.
Bitir. Bu, bu şekilde zaten gol atmayalım. İstemiyorum.
Atan yönü sağ kanat.
Szymański. Szymański soluna çekti. Szymański yükseltti ama yine isabeti bulamadı.
Bir rezilliğin, adiliğin, kepazeliğin daha sonuna geldik.
Maçın sonucu Kasımpaşa bir, Fenerbahçe bir.
Rakibimiz on kişi, yenemiyoruz. Hakemler bize yardım ediyor, yenemiyoruz.
Ligde oynadığı son iki karşılaşmadan da beraberlik oluyor Sarı Lacivertliler.
Hakemler rakiplerimizi doğuruyor, yenemiyoruz. Ne bok yiyeceğiz lan biz, ne işe yarıyoruz?
Mücadelesinde Alanyaspor'la iki iki berabere kalmıştı.
Siktir olup gidelim çekilelim ligden o zaman.
Bugün Kasımpaşa'yla bir birlik beraberlikle dönüyor.
İnşallah, inşallah Saadettin Saran bu takıma şerefli haysiyetli bir şekilde müdahale eder de biz toparlanırız abicim.
Kasımpaşa üçte sıfırla başladıktan sonra lig oynadığı son üç maçta bir galibiyet, iki beraberlik.
Gitti abicim. Ha zaten Asensio havluyu atmış, mesajı verdi. Canım benim. Havlu yetmiyor, bornoz getir.
Haziran iki bin yirmiden bu yana Fenerbahçe'den puan almayan
Bornoz getir çünkü Galatasaray bu saatten sonra farkın açılmasıyla beraber artık hepimizin ardına geçecektir kardeşim.
iki takım arasında oynanan son on iki tecrübe maçında Bülent Aran Fenerbahçe önderdi.
Hiç kusura bakmayın. Altıncı haftada üçüncü beraberliğimiz.
üç puan alan Fenerbahçe.
Puh! Allah sen belanızı versin.
Bugün ikinci yarının tamamını on kişi oynayan Kasımpaşa
He. Allah sen belanızı versin. Yazıklar olsun. Hakkım zehir zıkkım olsun inşallah size.
Sarı lacivertli bir puan almayı başarıyor.
He. Erken sezona bornoz giyip havlu yapmış olduk. Gitti. Al birini vur ötekine. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kanala abone olursanız sevinirim.
Kasımpaşalı oyuncuların
Selametle kalın. Bir başkanın sevincini yaşayacaktık.
görüntüsü ekrana yansıyor.
O da bir tarafımıza girdi. Artık nasıl çıkacaksa. He.